Hatırladın mı eskiden ben el ele yürürdük evinizin yoluna, şarkılar.
Yusuf abi, ben de tam oradan bir de bana baksan. Bir elinde bir kasetle. Bence bu aşağıda güzel hacı.
Yani 70'lerde kadar, 70 ile 80'li yıllara kadar plaklar revaçtaydı. 45'likti, sonradan long play oldu. Long play'de 5 bir tarafında, 5 bir tarafında şarkı vardı. Sonradan 80'lerde equalizer'lı teypler çıkınca sonra insanlar kasetlere rağbet etmeye başladı. İyi hatırlıyorum, 80'lerde bu işe başladığımda Gül Ahmet'in Medinem kaseti çıkmıştı. Ben bir günde 200-300 tane kasetini sattığımı biliyorum. İnsanlar kuyruk olmuştu anamın Acev gelini Gül Ahmet'in. Sonradan İbrahim Tatlıses'in kasetleri çıkardı. Biz belediyeye ilan verirdik. İşte İbrahim Tatlıses'in kaseti çıktı geldi diye. Kaset geldiği zaman 200, 300, 400 tane gelirdi. Herkese de kasetlerimizi biz vermezdik. Tezgahın altına koyardık. Çok sevdiğimiz torpilli arkadaşlarımız, hatır geçiren arkadaşlara verirdik. Yani iyi hatırlıyorum. Latif Tuvan'ın Küstüm kaseti çıktığında rekor kırmıştı. Yani bu küstüm bir moda olmuş herkesin ağzında küstüm modası vardı. İyi hatırlıyorum Coşkun Sabah'ın bir pazar sabahı diye bir üçlü kaseti çıkmıştı. Rengi de iyi hatırlıyorum, mor bir kasetti. Rekor kırmıştık yani. Ondan sonra Emrah'ın kasetleri çıktığında rekor kırmıştı. Yine bir ara işte bizim bu yöresel olarak ne diyeyim ben size, Tarkan'ın kasetleri çıktığında bayağı rekor kırmıştık. O dönemlerden bu dönemlere kadar 80-95'lere kadar kasetle çok güzel ekonomide çok güzel paralar kazandık. Tabii teknolojinin bu kadar çabuk gelişeceğini tahmin edemiyorduk. Yani ben hatırlıyorum 10.000 tane kasetim vardı. 10.000 kasetimi o zaman 6 liraya almıştım. Şimdi düşünün 95 yıldan öncekini 60 bin lira filan 90'larda. Şimdi bize çağın vurduğu büyük bir tokat o. Yani ekonomik anlamda bir sarsıldık. O 10 bin tane kaseti düşünün. Şimdikinin yani büyük paralar, meblağlar yapar. Ondan sonra yine Kasetten geçişten sonra CD'ye geçtik. CD'de büyük satışlar oldu. İbrahim Tatlıses'in ben biliyorum. CD'sini ben yani 1 milyon sattığını biliyorum. Aynı kaseti gibi 1,5 milyon satıyordu. Yani İbrahim Tatlıses'in kaseti. Sonradan internet çıkınca, teknoloji çıkınca biz o teknolojiden bir de CD'den bir tokat yedik. Orada büyük ekonomik sıkıntılar yaşadık. Onlardan da sonradan film olayına geçildi. İşte filmler filan, müzik filmleri aldık. İnternette yayınlanmazken. Onlardan da işte durumumuzu düzeltelim. İşte ekonomik anlamda oradan tokat yedik ama hiç olmazsa hayati şartımızı sürdürebilir miyiz diye. Sağ olsun teknoloji ve internet bir de ondan bize tokat vurdu. Şu anda bu teknolojiden sonra şimdi insanlar, özellikle gençler plaklara dönmeye başladılar ve plaklar şimdi tekrardan basılmaya başladı. Büyük firmalar şimdi yeni sanatçıların plaklarını basıyorlar. Ve de küçük bir paraya değil 100 lira, 150, 200 liraya satıyorlar. Ve onun dışında şu 1-2-3 ay içerisinde kasete büyük rağbet var. İnsanlar, gençler geliyor, kasetlerini istiyorlar, seçiyorlar. Yani ilginçtir, burada kendilerine dinlettiğim zaman aa müziğin sesi ne kadar güzelmiş diyorlar. Bu da beni sevindiriyor. Yani insanların geriye nostaljiye bir özlemleri var. Yani çok güzel. Bir ara kartpostal satardı insanlar. Birbirlerine kartpostal gönderirlerdi. Yani onun gibi şimdi onu soruyorlar, plak soruyorlar, CD soruyorlar. Özellikle de kasetleri sormaya başladılar şimdi gençler. Ve kaset çalar istiyorlar. Yani eski de olsa diyorlar işte bize kaset çalar alın. Ve Erzin'den bana gelip kaset almaya gelenler var. İstanbul'dan gelip kaset almaya gelenler var. Özellikle de üzerinde kağıt baskılı olanlar. Orijinaldir onlar, üzerinde kağıt baskılı olanlar daha böyle eski olduğu için. Yani nedir işte 80'larda filandı. Çok orijinaller çıkmazken Antep'ten getirirlerdi bize kasetleri. Gül Ahmet'in kasetleri falan Antep'ten getirirlerdi. O zaman orijinal kaset yoktu. Orijinal işte o equalizer'lı teypler çıkınca filan sonradan orijinal kasetler çıktı filan. O zaman böyle etiketli, ambalajlı oldu filan. Daha orijinal oldu, daha sesler güzel oldu. Ama dediğimiz gibi teknoloji bazı değerleri yerle bir etti. Ama şu mutlu olduğum şudur ki insanlar, özellikle de gençler tekrardan nostaljiye dönüyorlar. Eskiye dönük bir özlemleri var. Bu da beni mutlu ediyor. Şimdi düşünün, yani eskiden 1-1,5 milyon kaset satardı. Sanatçılar telif hakkı alırdı. Bandrol üzerinden para alırlardı. Büyük paralar alırlardı. Çünkü ekonomi çok iyiydi ve sanatçılar Eser üretirlerdi. Çünkü para kazanıyorlardı. Şimdi düşünüyorum o zaman ben bir günde 300-400 tane kaset satıyordum. Yani sonra da CD çıktığında ona düştük. 5'e düştü. Düşünün şimdi CD çıktığında internet olayı olmayınca CD'den de çok güzel paralar kazandı sanatçılar. Bizler de kazandık. Ama ta ki nereye kadar internet denen o zat çıkınca internet üzerinden düşünün sanatçılar bir plağa büyük emek veriyorlar. İşte besteler yazılıyor. Oradaki insanlar onu emek veriyor. Büyük paralar veriyor. CD'sini çıkarıyor. Ve düşünün 3 gün sonra da internete düşüyor. Şimdi İbrahim Tatlıses'in ben hatırlıyorum en iyi CD'si son dönemlerde 3000-5000 sattı. Ondan önce biliyorum ki 300-500 bin tane sattığını biliyorum ama internet olayı çıkınca 1000 tane, 2000 taneye düştü. Yani ondan dolayı bu ekonomik sıkıntı aşılmazsa tabii yani internet olayı bu da aşılacağı da yok zaten aşılmaz da. Onun için yapacak bir şey yok. İnsanlar tabii özlem, geriye dönük özlemleri var. Ama yani belki yakında da kasette tekrardan çıkarmaya başlarlarsa da hiç şaşmayın. Yani ben onu tahmin ediyorum. Tekrardan da kaset basmaya başlayabilirler.
Yolda mutluluklar benden sana, başkasının olsan da hayalinle yürürüm evimizin yolunda. Mutluluklar benden sana, başkasının olsan da sallanarak yürürüm. Artık kendi yolum.